Arkadaşlar herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere Connect bir teker bilyası vakasını göstereceğim. Bugün sabah bir müşterimiz daha geldi. Dedi ki aracımda dedi aşırı derecede uğultu var yolda giderken dedi. Lifte kaldırdık ve baktık ki şöyle gördüğünüz gibi teker çıkıp gider. Arkadaşlar aracımızın teker bilyası dağılmış. Anlaşılan bu hafta hep teker bilyası değiştirmekle geçecek günümüz. Gördüğünüz gibi teker bilyası çıkıp gider. Bugün bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Tekerimizi sökelim. Bilyamızı değiştirelim. Yakınlaştır arkadaşım. Yakınlaştır, şuraya göster. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi nasıl oynadığını? Evet arkadaşlar, sökmeye devam ediyoruz. Aracımız geçen videoda demiştim, bunlarda şey olmuyor arkadaşlar. Hani teker bilyasını söküp de yağlattırayım, temizlettireyim olayı yok. Bunlarda direkt presli bilye olduğu için direkt değişim oluyor bunlarda. Arkadaşlar direkt bilya taşıyıcıya bağlı.
Gördüğünüz gibi bilyamızı söktük arkadaşlar. Taşıyın üzerine bağlı. Şurada sekmanı var. Sekmanı çıkaracağız. Ondan sonra presle basacağız, çıkaracağız. Yenileyeceğiz. Alt rotede biraz boşluk var. Sökmüşken onu da değiştiririz. Kornet ön teker bilyası arkadaşlar. Şöyle boşluğu görün. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum da boşluğu görüyorsunuz. Kornet ön teker bilyası. Arkadaşlar merak ettiğiniz bir şeyler varsa yoruma yazabilirsiniz. Oradan size aydınlatabilirim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim.